Katılımlarınızdan dolayı siz değerli dostlarımıza teşekkür ediyoruz.
Alanya'nın başarılı iş insanı Hasan Düşünceli, kadın giyiminde Türkiye markası olan Faik Sönmez'i de görkemli bir açılışla Alanya'ya kazandırdı. Türkiye'de kadın giyimin öncü markalarından olan Faik Sönmez'in Alanya mağazası, yoğun bir katılımla Alanya halkının hizmetine açıldı. Görkemli açılışı Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri ve çok sayıda davetli katılım sağladı. Açılışta davetlilere çeşitli yiyecek ve içecek ikramı yapıldı. Alanya'da 28 yıldır sektörün içerisinde yer alan Hasan Düşünceli, Faik Sönmez'i Alanya halkı ile buluşturdukları için mutlu olduklarını dile getirdi.
Yeni bir markayı daha Alanya'mıza kazandırmanın mutluluğunu ve huzurunu sizlerle paylaşıyorum. Bu mutluluğumu da paylaş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik de, mağaza sahiplerine Alanya'ya böyle güzel, nezih, temiz bir mağaza hizmeti açtığı için teşekkür ediyorum. Güzel Alanya'mızda güzel ticaretler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diye konuştu.
Hasan kardeşime ve Kadir kardeşime Alanya'ya böyle güzel, nezih, temiz bir dükkan, mağaza hizmete açabildiği için, açtığı için teşekkür ediyorum. Bir de böyle güzel bir günde, güzel Alanya'mızda güzel hizmetler, güzel ticaretler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bahtınızı açık etsin, ticaretinizi açık etsin inşallah. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Okunan duaların ardından mağazanın açılış kurdelesi kesildi. Davetliler mağazayı gezerek ürünleri inceledi.
Hasetten, kem gözlerden ve ihanetlerden, kötü insanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Kardeşlerimizin bu güzel faaliyetine destek olmak için buraya gelen kardeşlerimizden, onun mutluluğunu paylaşan kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Bu çalışmalarını, bu kazançlarını hem dünyanın maişetini elde etmede hem de ahiretine kazanmada vesile olmayı lütfeyle ya Rabbi. Cümlemize hayırlı ve bereketli ömürler, helal ve temiz rızıklar nasip eyle, dualarımızı kabul eyle. Amin, amin. Ve ahiru da'van elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Anahtar, araba alırsın da anahtarı çalışmaz ya. Hatta orada personelden çalışanlar var.